Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte e, Minecraft blok tamir etme oynayacağız. Haydi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu beş tane dört tane detay vereceğim arkadaşlar. bir. Birincisi ev yapımlarında kullanılır. İkincisi e, soyulur bir bloktur. Soyulan bir bloktur. Yani öyle değil arkadaşlar. Soyulur bu. Yani baltayla soymaya soyabiliriz. İkincisi, pardon, üçüncüsü ise bu blok dört tane yapabilmesi. Dört tane olabilmesi yani bir tane odun, bir tane şeyden, bir tane bloktan dört tane odun çıkması. Düşün şey yap yani. Ee, bir de arkadaşlar son detayda e, bu odun ikinci harfi U olması. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.